Evet, Gaziantep'te bir üç kardeşin çalıştırdığı kasaptayız. Bir taraftan kuşbaşılı domates tavası, bir taraftan zırhta lahmacun, diğer tarafta da abileri Mehmet abimiz. Mehmet abi,
El işçisin, emekle çalıştıramazsın. Tek amacımız sofralarda dua alabilme. Parayı nasılsa kazanılır.
Sarımsağımız. Ki gibi olmazsa olmazımız.
kuyruksuz olmaz diyorsun ustam.
Lokum etimiz. Karabiberimiz. Tuzumuz. Biberimiz.
Karıştır.
Kuşbaşılı tavamız hazırdır.
Durum ne?
Gördüğüm gibi sırasını saatlerini bekliyorlar. İtinayla hazırlanmıştır. Şimdiden afiyet olsun.
Evet, bunlar da çıtır çıtır lahmacun olacak.
Yemeklerimiz hazırdır. Kaliteli bir yemek için Zırk Kasabı'nı tercih edebilirsiniz.
Tamam.
Tamam.